Beşiktaş sezon başında İtalyan ekibi Atalanta'ya üç milyon euro ödeyerek El Bilal Toure'yi kiralamıştı. İki takım arasındaki anlaşmada şarta bağlı zorunlu satın alma maddesi bulunuyor. Eğer Malili futbolcu, toplamda on beş gole ulaşırsa bu madde devreye girecek. Hiç geri dönmeyecek. Beşiktaş bu durumda Atalanta'ya on beş milyon euro daha vererek yirmi dört yaşındaki oyuncuyu tapusuyla kadrosuna katacak. El Bilal Toure'nin şu anda üç golü bulunuyor. Başakşehir, bir gol Fenerbahçe, bir gol Karagümrük, bir gol. Eğer on iki kez daha ağları havalandırabilirse, Atalanta'ya hiç geri dönüş yapmayacak. İ S T A N B U L U seviyor. Toure, üç golünü de İstanbul temsilcilerine karşı kaydetti. Başakşehir, Fenerbahçe, Karagümrük. Teknik direktör Sergen Yalçın, bir nokta sekiz beş boyundaki futbolcuyu bundan sonra ağırlıklı olarak forvet bölgesinde değerlendirirse, hedeflenen sayıya daha da kolay ulaşabilir.